Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size E-Devlet üzerinden adli sicil kaydı, sabıka kaydı silmeyi göstereceğim. Yeni çıkan uygulamayla beraber artık son 1-2 aydır E-Devlet üzerinden bunlar silinebiliyor. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet'e giriş yapıyoruz. E-Devlet şifreniz olması gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra da Adalet Bakanlığı yazıyoruz arama motoru kısmına. İşte sicil kaydınızı sorgulatıyorsunuz ilk önce. İşte adli sicil kaydınızı sorgulatmak için vereceğiniz kurum diyor mesela. Kurum türü seçin. Resmi, özel, yabancı. Buradan seçiyorsunuz. Belgenin verileceği yeri seçiyorsunuz. Belgenin nereye verileceğini yazıyorsunuz. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sizin sicil kaydınız çıkıyor. Mesela bu sicil kaydının üzerinden genelde 5 yıl dolduktan sonra silme hakkınız doğuyor. Yani dosyanın içeriğine göre 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl olarak değişebiliyormuş ama genel itibariyle %95 5 yıldan sonra silinebiliyor arkadaşlar. Ve sonra Adalet Bakanlığı'nın adli sicil silme ve düzeltme talebi oluşturma kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Ben bir talep oluşturdum az önce. Bilmeyen arkadaşlar için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü 150 TL para istiyorlar. Adliyenin yakınında eskiden dilekçe yazan kişiler artık da internetten biz mail gönderiyoruz, sildiriyoruz adı altında 150 TL para talep ediyorlar. Ben de bunu biraz araştırınca buldum ve YouTube'da videosu olmadığını görünce de paylaşmak istedim. Kendim şöyle bir talep oluşturdum. Nasıl yapıldığını söyleyeyim size arkadaşlar. Bu adli sicil silme ve düzeltme talebi diye yazdığınızda E-Devlet'te çıkan kısımdan, tabi burası sizin boş olacak, başvuru olmayacak. Yeni başvuruya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada benim bilgilerim çıktı ama neyse. <clears throat> Devam et diyorsunuz. Yukarıdaki bilgiler bana ait deyip devam ediyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden yapılmış bir randevunuz bulunmaktadır diyor. Ben de şu an yapamıyorum ama sizde nasıl yapılacağını söyleyeyim. Sizde şöyle bir şey çıkacak. Burada bir dosya ekleme bölümü çıkacak. Oraya buradan sizin adli sicil kaydını sorgulattırdığınız dosyayı PDF olarak bilgisayara veya telefona indiriyorsunuz. Orada indirme özelliği var. Burada dosya ekleme kısmına onu ekliyorsunuz. Açıklama yaz diyor. Bir de öyle bir kısım açılıyor. Oraya da mesela atıyorum birden fazla siciliniz var. Hangisini sildirmek istiyorsanız dosyanın içeriğini oraya yazaraktan en sonuna da adli sicil kaydımı sildirmek istiyorum, arz ederim nokta koyuyorsunuz ve gönderiyorsunuz.
Başvuru talep formunuz oluşuyor arkadaşlar. Bu başvuru kısmından yapıyorsunuz onu da. Bu şekilde yani ilkten kafa karıştırıcı gelebilir ama uygulamayı açıp kendiniz de denediğiniz zaman bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.